Sevgili dostlar, Mart ayına özel bu ay hayatınızdaki belirsizlikleri netleştirmek ve doğru yönü bulmak için harika bir fırsat sizleri bekliyor olacak. Mart ayı boyunca natal harita yorumu, doğum saati belirleme, tek soru danışmanlığı, dilediğini bana sor bölümleri astrohouses nokta com'da Mart ayına özel indirimli olacak ve tüm bu danışmanlıkları ve astrolojinin ışığında doğru adımlar atarak ilerleyeceksin. Bu fırsatı kaçırma, hemen harekete geç. Tüm indirimli danışmanlıkların linkleri aşağıda dedikten sonra sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Mart iki bin yirmi beşin güçlü ve dönüştürücü enerjisiyle yepyeni bir aya adım atıyoruz. Bu ay gökyüzünde bizi bekleyen büyük değişimler var ve her biri hayatımızda derin etkiler yaratmaya hazır. Koç burcunda gerçekleşecek güneş tutulması, Başak burcundaki ay tutulması, Venüs, Venüs retrosu, Merkür retrosu derken bu aya adeta bir göksel fırtına gibi giriş yapıyoruz. Ama unutmayın, her değişim yeni bir kapının aralanması demektir. Mart ayının ana teması kendini bulmak olacak. Geçmişten gelen aslında dersleri sindirmek ve geleceğe sağlam adımlarla ilerlemek ve gökyüzü artık bize eski defterleri kapat, yeni başlangıçlar yap diyor ve içsel gücümüzü artık bir nevi keşfetme fırsatı sunuyor. Koç burcundaki güneş tutulmasıyla hayatımızın belirli alanlarında son derece büyük sıçramalar yapmaya aslında hazırlanıyoruz. Cesur kararlar almak ve eski kalıpları kırmak için ilahi bir destek var. Başak Burcu'ndaki ay tutulması ise detaylara odaklanmamız gerektiğini, geçmişten gelen aslında düzensizlikleri toparlama zamanının geldiğini de vurguluyor olacak. Bizi geride tutan tüm alışkanlıkları artık bırakıp daha sağlıklı, daha düzenli ve daha verimli bir hayat inşa etmek için mükemmel bir fırsat var önümüzde. Venüs retrosu ilişkiler ve finansal konular açısından bize bazı yüzleşmeleri beraberinde getirebilir. Eski aşklar kapınızı çalabilir. Maddi kararlarınızı böyle tekrardan gözden geçirmeniz gerekebilir. Merkür retrosu ise iletişim, teknoloji ve anlaşmalar konusunda dikkatli olmamız gerektiğini de hatırlatıyor zaten. Eski meseleler evet gündeme gelirken yeni başlangıçlar için biraz daha sabırlı olmamız çok önemli. Bu kadar yoğun enerjinin içinde hangi burç hangi mesajları alıyor, hangi fırsatlar ve uyarılar var? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası birazdan sizlerle beraber olacak. Şimdi çayınızı kahvenizi alın, şöyle bir rahatlayın ve Mart iki bin yirmi beşin bu büyüleyici enerjisini birlikte keşfetmeye başlayalım.
Lütfen kanala abone olmayı, beğen butonuna da basarak kendinize ve bizlere katkı sağlamak için videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu yolculuğu birlikte deneyimliyor, birlikte güçleniyoruz. Ve hazırsanız şimdi Mart iki bin yirmi beş burç yorumlarına geçiyoruz. Merhaba yengeç ve yükselen yengeçler, bu ay hepimiz için güçlü ve fakat bir o kadar da istikrarsız değişimlerin aslında yaşanabileceği bir ay olacak. Büyük başlangıçlara zemin hazırlayabilecek bir süreç içindeyiz. Bunu söylememin en büyük sebeplerinden biri on dört Mart'ta gerçekleşecek dolunay, yani ay tutulması ve yirmi dokuz Mart'ta meydana gelecek güçlü Koç burcundaki güneş tutulması olacak. Koç burcu cesur adımlar atan, yeni yönlere doğru ilerleyen bir enerjiyi temsil eder. Ancak bu süreçte iki önemli gezegen de geri harekette olacak. Venüs ve Merkür tabii ki. Venüs retrosu bir Mart'ta başlayacak ve on bir Nisan'da sona erecek ve ilişkilerle ilgili birçok şeyi aslında gözden geçirmemizi sağlayacak. Ve Merkür Retrosu on dört Mart'ta başlayacak, yedi Nisan'da sona erecek. Bu da karar alma süreçlerimizde bazı kafa karışıklıkları yaratacak. Ve yirmi dokuz Mart'taki Koç burcundaki güneş tutulması dokuz derecede Koç burcunda gerçekleşecek olan bu tutulma özellikle de zaten sekiz ile on bir derece Koç veya karşıt burcu terazide kişisel gezegenleri olanları büyük ölçüde etkileyecek. Sizin için onuncu evinizde, yani kariyer alanınızda meydana geliyor bu tutulma. Bu iş hayatınızda büyük bir dönüşüm aslında başlatabilecek önemli bir etki yaratıyor. Her on dokuz yılda bir yaşanan bu tür koç güneş tutulmaları kariyerinizde önemli bir değişimi ve liderlik fırsatlarını gündeme getirmiş olabilir. İş yerinde fark edilmek, bir terfi almak ya da kendi işinizi büyütmek için bir dönüm noktası olabilir sizler için. Ancak tutulma etkilerini hemen hissetmeyebilirsiniz. Genellikle bir ile iki ay içerisinde yeni başlangıçlar kendini aslında göstermeye başlayacaktır. Şimdi on dört Mart'taki Başak Burcu'ndaki ay tutulması aslında bir şeyleri bırakma, sonlandırma ve tamamlanması gereken konuları gündeme getirebilir. Ve bu sizin üçüncü evinizde gerçekleşiyor sevgili yengeçler. Yani iletişim, eğitim, yakın çevre ilişkileri, kardeşler, ticari konularla bağlantılı olabilir. Eski bir eğitim programını tamamlayabilir, bir projeyi bitirebilir ya da iş hayatınızla ilgili önemli bir karar alabilirsiniz. Aynı zamanda bu tutulma hayatınızda bazı şeyleri çıkarmak ve daha büyük hedeflere odaklanmak için de bir fırsat sunuyor olacak. Mart iki bin yirmi beşin genel teması kararlar, kararlar almak ve büyük değişiklikler yapmak için değil, aslında Plan yapmak ve değerlendirme yapmak için ideal olacak. Venüs ve Merkür Retrosu da olduğu için ani kararlar vermemeli. Özellikle kariyeriniz ve ilişkileriniz hakkında önemli adımları Nisan ortasına kadar ertelemelisiniz. Güneşin Mart ayının ilk üç haftasında Balık burcunda olması, yani sizin dokuzuncu evinizde olması, odak noktanızı yüksek öğrenim, yurt dışı, bağlantılar, yayıncılık, pazarlama veya spiritüel konular olabileceğini aslında gösteriyor. Kariyer ve eğitim üzerine büyük değişimler var bir defa. Özellikle Venüs Retrosu onuncu evinizde, yani kariyer evinizde, bu size iş ortamınızda birazcık böyle uyumsuzluk hissettirebilir. Yöneticilerinizle ilişkilerinizde zorluklar yaşayabilirsiniz veya kariyerinizde bir yön değişikliği yapmak isteyebilirsiniz. Merkür Retrosu ise dokuzuncu ev vurgusu daha çok olacak. Bu da eğitim, öğretim, akademik gelişim ve uluslararası aslında bağlantılar, pazarlama ve yayıncılık konularında adımlar atmak için uygun bir süreçte olduğunuzu gösterecek. Yeni bir iş kurmayı düşünenler varsa online iş kurmak, dijital pazarlama yapmak veya danışmanlık gibi alanlarda adım atmak için stratejik planlamalar yapmak evet mantıklı olabilir. Benim sonuçta ve önerilerime gelince, yani Mart ayı boyunca lütfen aceleci kararlar almaktan kaçının diye belirtmek istiyorum. Önemli değişiklikler için en iyi zaman Nisan ayının ortasından itibaren zaten olacak. Kariyerinizi geliştirmek için eğitim veya profesyonel gelişim fırsatlarına biraz odaklanın diyorum. Pazarlama ve iletişim konularında büyük değişimler çünkü olabilir. Online, iş, dijital pazarlama veya eğitim sektörüyle eğer ilgileniyorsanız da yeni fırsatlar ortaya çıkabilir diyorum. Tutulmaların etkisi hemen görülmeyebilir. Ancak önümüzdeki bir iki ay içinde önemli fırsatlar kapınızı çalabilir. Daha fazla netlik kazanana kadar büyük finansal veya iş kararlarınızı lütfen erteleyin sevgili Yengeç Burcu. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.